Orada kesmem gerekiyor. Alır mıyız? Bence her türlü alırız. Yaklaşacak mısın morde? Yaklaş da şuraya patlatayım ya. Arkaya geçtik. Bir dakika, sen beni keseceksin gibi. Oo, bayağı vuruyormuşsun sen. Artık vuramıyorsun. Öldü. İnşallah ben ölmem. Son anda aldık. Q-stack atabilirdi. Çok vurdu ya. Niye öyle oldu acaba? Yenilmez farkı ne olabilir? Devreye girdi ya. Ben de ortak olduğu için dürtüp çıkmam gerekiyor. Wave'e gelsin, keselim bunu. Aldık galiba. Yine aldım. Bitti burası ya. Bir dakika, ölmeyeyim de şimdi. Bu kadar kestik. Ben base'e gideyim. Çok kaşınıyorum. kırk beş canım var. Morde'ye karşı före aldığın zaman arkadaşlar bitiyor otomatik. Adam yapacak fazla bir şey kalmıyor. Çift buff'ı var, en sevdiğim. Çeksene beni. Çekmeni istiyorum Morde. Seni kesmem gerekiyor benim. Yok, kesemeyeceğiz. Hasarım yetmedi, olmadı. En azından base'e yolladık ya. Base'e gidiyor şimdi. Keşke dört olsaydım. Yeni olduk, o zaman keserdik. Hasarımız yeterdi. Çok milyon var. Almak da istemiyorum ama şuradan dürteceğim adamı. En azından kemik zırhını aldık. Karşıda Kha'Zix varmış, yeni fark ettim bunu. Bitkinliğim olması çok iyi oldu. O yüzden tekleyemez. Nasıl bu kadar çekti beni kule altına kadar ya? Bir Q attım, bayağı bir kaydık adamla birlikte. altı V oldu. Acaba dalacak mı bana? Atsana ultini. Şu an keser ya. Birden vurup çıkalım. Ulti basmıyor bak. Çünkü W'm var, biliyor adam da. Flash olmasa direkt girecektim biliyor musunuz arkadaşlar? Flash yaklaşırdım. Bitkinlik atardım. Ulti falan basardım. Kesmeye çalışırdım yani. E S'nin W atsam ulti falan basacak. O yüzden kullanamıyorum W'da. Kemik zırhımızı da aldı. Öldük ya.
Yo, ölmedik. Tamam, kestik. Ölmeyelim. İyi ki ölmedik. Ben base'e gideyim. Çünkü ışınlanı var, geri gelebilir. Kha'Zix geldi. Öldük bu sefer. W bile basamadım ya. Bu sefer W kullanacağım E'ye bastığı zaman. Az önce bayağı beklettim. Baksanıza vurduğum hasara. Ulti basıp girseymişim kesin alırmışız. Biraz et nokta falan da vuramadım. Şimdi W'm gelsin, kesmeye çalışayım. Bak öldü. Kestik. Buradan çıkalım. Kha'Zix nerede? Yeniden gelmesine W'm yok. Manam da az. Biz tek daha alınır mı? Kha'Zix ejderdeymiş. Alınır o zaman ya. Hadi alalım. Çok iyi oldu şu an. Minyonlar? Ya. Minyon vurmadı. Kha'Zix çok kastığı için çelik kalkma çizimi alacağım. Gelip tek demesin beni. Ee, şimdiden mahvolmuş kralın kılıcı alacağım. Birebir kapıştığım zaman daha rahat keseyim. Kaçamasınlar diye. Bak gidiyor mu üstüne korkmadan? Hadi vurayım. Sen niye bu kadar hızlısın ya? Çok hızlı değil mi? Kule altı bile kesebilirim. Ultisen W basarsam. Ama base'e gitti. Ama gitmemiş. Yine öldü. Aynı sahne oldu, fark ettiniz mi? Burayı da aldık. Bir K gold var. Kha'Zix ölü. Birazcık daha devam edeyim. Şurayı ittireyim, sonra base'e gideyim. Arkadaşlar ben bir Tiamat alayım. Şimdi mahvolmuşa gideyim. Çok kastım ya. Hareket yapmam lazım. Hatta hareket yapınca da para birikecek. Mahvolmuş'u bitiririz. Sonra da strike alacağım. Tanklaşmak için. Hadi mid'e geliyorum. Aldık bunu. Nasıl ya? Kurtaramadık. Tepeden kim gelecek? Çok sorun olmaz gibi ya. Bitkinliğim var. Bir dakika Kha'Zix olur ya da. Çok gereksiz öldük. O kadar fazla vurdu ki. Şimdi ben korkmadan buradan bayağı bir ittireyim. Zaten Kha'Zix de öyle. Bakalım ne kadar vuracağız. Çok fazla vuramadık.
Ya Kha'Zix ne yapıyorsun ya? Adam bir zıplıyor tek atıyor arkadaşlar. <laughs> Bu ne böyle? Çelik atma çizme olmasına rağmen böyle vuruyorsa Merkür alsam işim bitmişti yani. Tamam kestik. Umarım Kha'Zix zıplamaz üstüme. Alt taraftaymış. Az kaldı. Şunu almak istiyorum da. Birisini kesmeden alamayacağım galiba. Şimdi hiçbiri de gözükmüyor. Tek başına bana gelmez. Bak Kha'Zix ile gördünüz mü arkadaşlar? İlla ki birisine güveniyor. Hedef bu. Ya Morde ne yapıyorsun ya? Ben seni kestim de. Kha'Zix'i alacaktık. Tamam bizim wave almış. Artık base'e gidelim. Şimdi tanklaşma zamanı. Zaten hasarım çok fazla olacak. Bence alırız maçı. Kha'Zix tek başına bir şey yapamaz gibi. Strike bitsin. Ölüm dansına gideceğim. Bakalım bota birisi gelecek mi? on dört levelim. Morde de öldü. Şu an sadece bence Irelia falan gelebilir. O da on üçler olduğu için. Ve bitkinliğim var. Keserim birebir de. Irelia top demiş. Varus'um var. Soraka ne yapıyorsun bu kadar ya? Ona rağmen kestik. Acayip can bastı, gördünüz mü? Denemek istiyorum ama bitkinliğim yok ya. Tamam aldık aldık aldık. Bir dakika alamadık. Morde <laughs> ölmek için ultili almış beni. Karakterimiz vuruyor ya. Bir şey yapmadım burada. Tamam kuleye aldım. Birisi gelmezse. Flash'ını aldık. Güzel bence. iki buçuk K can var. Bunu da alacağız. iki bin yedi yüz falan olacak. Bir de karışım alırım. üç K canımız olur. Topa çıkmam gerekiyor. Verdik ya, tutamayacağım. Ama adamı da kestim. Bu arada öldün. Hani buradan sonra bir şey yapamazsın ya. Ulti basmıyorum buna. Flash'ın yazık oldu.
Bunu da kestik. Hasar da almadık. Barona girelim mi? Bak bedava baron var. Tamam bizimkiler bayağı bir oyaladılar ya. Baronu aldık. Bak aldık bunu. Bu da öldü. Çok iyi. Tam kuleyi aldık. Şunu aldıktan sonra base'e gidelim. Ben bir Zaun'u bitireyim. Ee, bir yüz gold lazım. Şunları alacağım çünkü karışımda alacaktım ya. Para etmiyor. Red var mı? O red de varmış. Çok iyi. Hemen base'e gidelim şunu aldıktan sonra. Fight çıkmış. Ya ama karşı takım sur vermiş. Ben item alacaktım.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?